Tarihte gerçek olduğuna inanamayacağınız büyüler. Hazır mısınız? Duyunca çok şaşıracaksınız. Bir peri halkaları, Orta Çağ efsanelerine göre mantar halkalarının sadece doğal oluşum olmadığı söyleniyor. Bazı sihirli varlıkların bu halkalarda dans ettikleri söyleniyor, periler gibi. Gerçekten sihirli tuhaf varlıklar bu halkalar üzerinde dans ediyor muydu? İki cadı merdiveni. Cadı merdiveni olarak bilinen bir eski yapı düşünün. Bir efsaneye göre bu merdiveni tırmanan kişilerin görünmeyen bir güç tarafından etkilendiği söyleniyor. Sizce bu gerçek mi yoksa sadece bir efsane miydi? 3 Firavun laneti. Mısır'da firavunların ne kadar gizemli olduğunu biliyoruz. Bu firavunların mezarlarını açtığınızda öleceğinizi biliyor muydunuz? Evet, mezarları açan birçok kişi gizemli şekilde ölmüştü. Acaba bu sadece tesadüf müydü yoksa gerçekten bir lanet mi vardı? Orta Çağ'da insanların bazı gizli toplantılarda kara büyü yaptıklarına inanılıyordu. Söylentilere göre bu ritüelleri görenler bir daha hiç normal yaşayamıyordu. Bu ritüellerden birine şahit olursanız hayatınızda neler olurdu? Bir düşünün. 5 Kayıp uygarlık. Ormanların derinliklerinde kimsenin bilmediği kayıp bir uygarlığın izleri var. Taşlara işlenmiş bu gizemli semboller hala çözülemedi. Sizce bu gizemli sembollerin anlamı neydi? Yüzyıllardır açığa çıkmamış ne kadar çok sır var, değil mi? Ben bu sırların hayatımızda çok şeyi değiştireceğini düşünüyorum. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bu gizemler açıklandığında hayatımızda neler değişirdi? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.